Öncelikle bugün bayram. Hepinizin sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir bayram geçirmenizi dileyerek yayınımıza başlamak istiyorum. Biliyorsunuz borsa 3,5 günlük kısa bir haftayı geride bıraktı. 5000 seviyesi üzerinde bir kapanış yaptık. Yukarı hareketler yine çok düşük işlem hacimli olduğundan kalıcı olamıyor ve satışla karşılanıyor. Kısa vadeli işlem yapmaya çalışıyorsanız çok zorlanacağınız bir dönemdesiniz şu anda. Ancak orta ve uzun vadede yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu seviyelerin alım için uygun yerler olabileceğini düşünüyorum ben. Özellikle seçime yaklaştıkça seçimin ikinci tura kalacağı beklentisi ciddi baskı yaratacak önümüzdeki dönemde de. İkinci tura kalacaksa ilk turla ikinci tur arasında 15 günlük bir süre var. Bu 15 günlük sürede hem kur hem diğer finansal ürünlerde sert bir oynaklık beklentisi var. Eğer Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalır ve mevcut yönetimin seçilme ihtimali az görünürse o dönemde kur ve diğer ürünlerle ilgili bütün baskılamalar, biliyorsunuz makro ihtiyati tedbirler var ve özellikle kur üzerinde ciddi baskılar var. Bu baskılamaların bir anda sona erdirilip ciddi finansal dalgalanma yaşanması ihtimali piyasaları aslında tedirgin ediyor. Bu tedirginlikle seçim ortamına doğru yaklaşıyoruz. Tabii bu arada bilanço sezonumuz da başlıyor. Anadolu Efes, Akçansa, Coca-Cola, Kozal, Kardemir, Selçuk Ecza, Logo, Agesa, Aksen, Enka, TAV gibi hisselerin 2022 4. çeyrek rakamlarına göre, yani geçen çeyreğe göre 2023'ün ilk çeyreğinde daha iyi bilanço açıklaması bekleniyor. Yani olumlu bilançosu beklenen hisseler aslında az önce saydıklarım. Genel beklenti bu yönde.